Merhabalar. Bugün bisikletimizde ufak değişiklikler yapacağız ve onu size göstereceğim. Bisikletin kendisini değiştiremediğim için bisiklette ufak değişiklikler yapıp biraz daha iyi gözükmesini sağlayacağım diye düşünüyorum. En azından benim için öyle olacak. Şöyle ergo denen, yani şu kısımlar daha kalın üstten, yandan daha ince olan, biraz aero gibi tabir edebileceğimiz gidonlardan aldım bir tane. Pro'nun P L T Ergo Compact diye bir modeli. Bunun yerine gelecek ve normalde üstünde gelen kırk dört ve bu zamana kadar kırk dörtlük, yani kırk dört santim genişliğinde hep gidon kullandım. Bu sefer kırk ikilik aldım. Ee, daha iyi olacağını düşünüyorum. Omuzlarımı e, ölçtüğümde yani kemikler aslında kırk beş kırk altı falan geliyor. Fakat kırk iki aldım. Biraz daha kapanmak istiyorum. Ve aslında ben tuttuğumda hafif dışarı doğru elim geliyor gibi hissediyordum. İki elimde yani hafif dışarı böyle bir iki santim bakıyor gibi geliyordu. Bununla böyle dümdüz bakacak diye düşünüyorum. Paralel olacak kollarım karşıdan bakıldığında. Ee, ve bir de gidon boğazı Giant'ten almıştım. Bununla onu şimdi Giant'e gidip taktıracağım. Yani ben de takabilirim de gidon bandı da aldım ekstra. Yine Pro'dan. Ee, Pro Shimano'nun markası bu arada. Kaliteli ürünleri var fakat biraz da pahalı. Ben biraz e, indirimdekileri, ucuzları bulup aldım. Şimdi gidip Giant'ta onu e, taktıracağız. Yani bunların hepsini taktıracağız. Fakat ondan önce de bizim iki tane arkadaşın BikeFit günü bugün. Özellikle bir tanesinin şimdi bu sıralar başlıyor. Şimdi gidip ilk önce ona bakabiliriz. Onu da size gösteririm. Oradan Giant'a geçeriz. Arkadaş da şurada oturuyor. Başlamadı mı BikeFit? <laughs> Hemen hazır adam ya. Ne zaman başlıyor? Bir değil mi? Bitti mi? Hadi be, kaçırdım. Bitmiş. İba mı geliyor? Ha tamam. Diğer arkadaşı çekeriz o zaman. O zaman ilk önce Giant'a gidebiliriz. Bakalım. Aydın Bey dedi ki bugün olmaz bu iş falan dedi.
Kim diyor?
Aydın Bey öyle dedi. Kameralar kapalı iken.
Şu tabancayı görüyor musun?
Direkt yalan etti.
Servisçiler kamerayı gördük ya, kameraları oynayalım biraz.
İzleyiciler. <laughs>
Tolga Bey, sizi birazdan istirham ederek alacağız efendim.
Takipçiler çok kızgın.
Oğlum o gözlükten niyetten mi çıktı?
Gravel modelindeki çift gidon gibi kaçak katlı. Baskılarla umarım bugün yaptıracağız bu işi. Bakalım. Şimdi ne yapıyoruz Aydın abi? Zincir temizleme.
Zinciri temizliyoruz şu anda. Kimyasaldan çok işin aslı sabretmekte.
Ve kalıbı bozmamakta. Zaten gerisini fırça ve azim hallediyor.
Şimdi bu bizim zincir değil. Orada şey olmasın.
Bu K M C X L on bir zincir çok fazla kir ve yağ tutar aralarındaki gözeneklerinden dolayı. Yeni nesil H G X Shimano sistemlerde de verimli çalışmaz. Buradan ısrarla K M C kullanan arkadaşlarıma selam olsun.
Aydın abi bu işin kompetanıdır. Bilmeyenler için söyleyelim.
Aydın komponent.
<laughs> Aydın Komponent, Aydın Best, çeşitli Instagram hesapları, Spotify'da podcastleri veya Google'da her yerde var. Şimdi Aydın abi bunları da
Şöyle Emrah'ın yaralarını da gösterelim.
Truth of Eng. Bayağı parladı bunlar. Sıra zincirlerde. Bunlar güneşlenecek.
Biraz zinciri de
Giant mağazasındayız bu arada. Giant'ın arka bölümü. Burada bakımlar, yıkamalar vesaireler yapılıyor. Bu da bizimkisi.
güneşlensin.
Zincirimiz de parladı. Kamerada patlıyor hatta. Hepsi parladı. Aydın abi de temizliği seviyor galiba. Ben vallahi bisiklet temizlikçisi olurum yani. Çok hoşuma gidiyor ya şunları temizlemek. Her ayrıntısını temizlemek bisikletlerin. Bak şu lastiği, jantı falan temizlemek hoşuma gidiyor benim de ya. Böyle şuraları falan. <laughs> Şimdi gidon boğazını, gidonu ben takacağım. Sonra e, gidon bandını içeride Özgür abi saracak. Ya da beraber saracağız işte yani. Ben tek başıma yaparken bazen gidon bandını mahvedebiliyorum. <laughs> Gidonu taktım, gidon boğazını taktım. Kokpit. Kokpit artık böyle gözükecek. Tabii şu gidon bandı gelince. Gidon bandı elimizde. İçeri girelim. Gidon bandını halledelim.
Dün biz de öyle ya. Dün Giant sürüşünde. Bu akşam ben yokum ya.
İşlem başladı. İlk önce bir bantlama var kablolara.
Kabloları sabitleme.
Yalnız roket duruyor buradan hakikaten ya.
Gidon bantı bunlar.
Evet, gidon bandı işi bitti. Yine temiz iş çıkardı Özgür abi. Görüntü böyle. Bence daha güzel bir görüntüsü oldu.
Yakışıklı oldu, evet.
Aynen. Eline sağlık abi. Teşekkürler. Evet, Trek mağazasına geldik. BikeFit'te arkadaş alt kattaymış. BikeFit'e doğru geçeceğiz ama ondan önce de size bir mağazayı göstereyim diyorum. Bayağı güzel bisikletler var. Yalnız şu kadar büyük Trek yazması var, güzel olacak. <laughs> Şu kırmızı geçişli degradeli bisikletlere bayılıyorum. Şu siyah güzel. Bunlar Emonda mı oluyor? Ben de bilmiyorum o kadar vallahi. Şu da güzel. Domane. Domane, evet. Bu da Gravel modeller. Bontrager jantlar. Burada şehir bisikletleri var. Dağ bisikleti, evet burada dağ bisikletleri var. Burada Bontrager aksesuarlar, komponentler. Komponent mi oluyor sele? Bilemedim. <laughs> Kasklar, eldivenler, suluklar, çantalar, kilitler, formalar. Güzel. Bu da benim bisiklet. Hadi aşağı geçelim.
İstiyor ama onları Bahçeköy'den
BikeFit bitmedi değil mi?
Bitmedi, şimdi daha şu an başlıyor.
Ha öyle mi? Süper. Kolay gelsin. Bizim tavşanlardan Ahmet İban'ın BikeFit'i var bugün. Ahmet abinin. Onu biraz göstereceğim size. Neler olacak, neler değişecek göreceğiz. Burası da Trek'in servis kısmı. Trek'in elektrikli dağ bisikletleri, hatta enduroları yani bunlar. Bunlara enduro diyorduk değil mi? Downhill.
Tamir değil, Enduro.
Enduro, ha. Oy, şu ateş ediyor. Bu da mı elektrikli? Elektrikli bu da. Elektrikli bu kadar estetik bisiklet ilk defa görüyorum. Yani şurası çok kötü gözüküyor. Batarya kısmı.
Öyle mi?
Harika bitmiş.
E abi tamam, bu o marka işte.
Hangisi?
Depozisyon.
Ön biraz daha var.
Bu formalardan aldım. Bugün geldiler. Adamda var, haberi yok. Güzel değil mi? Bence gayet güzel.
Gayet güzel. Aynen. Senin hatta beğendiğinde bunun değişik rengiydi.
Bunun farklı rengi ve önünde bu yazmıyor sanırım bende.
Evet, farklı rengiydi. Yazmıyor mu?
Yazmıyor ama aynı kareli böyle.
Ha.
Çok güzel bence, güzel.
Şey.
E, kumaşı güzel ya.
Aynen aynen, ben bayağı beğeniyorum.
Bu sen nereden aldın bunu?
Ee, Çeşme Gran Fondo'da şey açılmıştı işte, stand.
Ha tamam. Kesin orada Kes bisiklette belki o dediğim yer olabilir.
Aynen oradan. O, belki olabilir. Şimdi hatırlamıyorum tabii.
İzmir'de bir bisikletçiden aldım ben de. Güzel formalar, İtalyan. Balataları bitmiş.
Balatalar bitmiş.
Eto bitti. Bir şey diyeceğim, kolların acayip çıkıyor ha.
Sağ ol.
<laughs>
Biceps, triceps.
Basıp gelmiş adam. <laughs> Şey, balatayı değişecek mi? Değişirsin hemen.
Abi hiç bilmiyorum.
BikeFit'i kendi bisikletinizin üstünde yapıyorsunuz.
Ben
Kendi bisikletinizi ona göre ayarlıyorlar. Birazdan göreceğiz neler olduğunu.
Bir elimiz de arkada, biraz öne gelsin. Tamam, elimizi de buraya alalım. Şu tarafa. Heh. Şimdi bunu sele oturuyoruz, sele baskı yapıyor ya.
evet.
Onun yaptığı baskı kadar yukarı çekebilir miyiz?
Tamam. Öne doğru gidiyorum.
Şu serçe parmak.
Evet.
Tamam. İçe doğru hafiften şöyle. Ayakta tarak yok. Normal kemik.
Normal.
O zaman olur bu ayakkabı.
Süper.
Tamam. Ufak bir squat yapabilir miyiz? Tamam. Geri kalkalım. Bir daha yapalım. Bir daha yapalım. Tamam. Şimdi ayağımı az bir şey açık yapalım. Bir daha aynı şeyi yapalım.
Buraya bilgileriniz giriliyor.
Hı hı.
Ben biraz dışarıda takıldım. Onlar devam ediyordu.
Evet.
Şimdi geldim. Değişecek miymiş gidon boğazı?
Evet, uzun.
Uzun mu?
Evet.
Kaç kaçtı kaç oluyor?
Yüzden seksene düşecek.
Oo, iki santimlik.
seksen sekiz, seksen yediye geliyor biraz. Dediğim ona göre. Yalnız oradan çıkmamız lazım. Sensörler yapamaz.
Çok pardon. Zaten aldım görüntü. Yani kalçayı mı geri kaydırması gerekiyor? Yok.
Sele kalça boyu okey. Şuradaki uzantı çok fazla.
Ha şu an e, gidon boğazından dolayı fazla şu.
Yani şuradaki açı fazla.
Aha.
Bunu geri çekmemiz lazım ki biraz dikleşsin.
Evet.
Çok agresif bir mod sürüyor.
Şu ana kadar başka değişim oldu mu?
Seleyi bir buçuk santim kadar indirdik. Kaller zaten sıfır olduğu için otomatik sıfırdan ayar yaptık. Onları şey yapmadık.
Evet. Onu siz ayarladınız.
Daha yeni geldik. Gidon kısmında değişiklik yapamıyoruz şu an için.
Hı hı.
Bu işlem nedir tam olarak şu an?
Bisikletin ölçülerini kaydedip atıyoruz. Bisiklet söküldüğünde veya yeni bisiklet aldığında ortaya çıkıyor her şey.
Yani e, bütün her şey ayarlandı ve onunla dijital ortama aktarılmış oldu.
Hazır konumda. Aynen, burada dijital ortamı ve manuel olarak da ekstra not alıyoruz. Buranın yüksekliği, buranın yerden yüksekliği, selenin yüksekliği, ilerisi gerisi hepsi yazıyor.
Hı hı. Bu mailinize geliyor bu şekilde. Her şey yazılmış, işaretlenmiş vaziyette. Şurada manuel, yani e, santim olarak girilmiş her şey ve burada da görüntü olarak veriliyor. Yani bu elinizde hep durabilecek bir şey. Gidon genişliği, gidon boğazı uzunluğu vesaire vesaire tüm bilgiler böyle kağıt üstünde size gönderiliyor. Hep elinizde duruyor. Bisiklet değişirseniz ona da uygulayabilirsiniz. Fakat o sırada sizin değişmemiş <laughs> olmanız lazım. <laughs>